işte bitti. Şimdi içebilirsin. Ah. ah, şimdi bunu içince eski çağların prensesleri gibi... ...pürüzsüz bir cilde ve güzelliğe mi kavuşacağım? Ay çabuk söyle. Bu formül eski Mısır'a ait. Kleopatra formülü. Harika görüneceksin. Ay, ay çok heyecanlıyım. Ay içiyorum. İmkansız! Nerede yanlışlık yaptım acaba? Ne oldu söylesene bir terslik mi var? Neden böyle oldu anlamadım. Ah. Beni affet. <laughs> Hayır! Hayır! Ha! Olamaz ha! nasıl yaparsın? Ha! <laughs> ha! Çabuk bir şeyler yap beni eski getir. Ah olamaz ne hale geldim inanamıyorum ha. Bir dakika ha! merak etme. Ben neler olduğuna bakıp şimdi halledeceğim. Beni bu halde kimsenin görmesine dayanamam. Çabuk ol, hadi çabuk. Bu da ne? Ha. Bu kağıdı bulduğumuzda belli ki bana bir şeyler yapmış demektir. Ben de kendimi garanti almak için o çok bilmiş ampul kapanın Kulle için hazırladığı formülde ...kendime göre küçük bir değişiklik yaptım. Ah, kadar kumuna gelmeyi nasıl hissediyorsun? Aşk ah, çok gel, seni bir elime geçirirsem! Gördüğün gibi senin eski haline dönmen bana bağlı. O yüzden bana her ne yaptıysan, bilen önce eski halime getir. Ya da sonuçlarına katlan. Bu görüntü, kendini beş saniye içinde yok edecektir. Ah! senden. <laughs> şoker! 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 İtiraf etmeliyim ki bu şoker çok zeki bir almış. Sen <laughs> de kendime köle yapmadan önce kapı çeneni. <laughs> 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 ne oldu? Hani diyorsun? gözünüzü bir an bile şokerin üzerinden ayırmayacaktınız ne oldu? Yine yapmış yapacağını. Beş dakikalığına kurşun askeri emanet edip oyun oynamaya gitmiştim. Aferin iyi halt etmişsin. Bir ara uyku çok bastırdı ama sadece bir gözümü dinlendirdim o kadar. Ben sana tek gözünü aç demedim. Gözünü dört açacaksın dedim. <laughs> ay, ay. Anlaşıldı sen uykan yapmış. Şimdi ne olacak bakalım çok bilmiş. Şokere ihtiyacımız var. Kendimiz düzeltmeye çalışırsak daha kötü olabilir. Bundan daha kötüsü olamaz. Of gidip getireceğim onu. Ay yüzüm çok mu kötü bakın bakalım. <laughs> ay, ay. ...hak edemez Cani şoker, ruhsuz, kalpsiz... ...kara vicdanlı...